At, at suya at. At mı? Ha.
Yok Maya, oyun, Maya oyun. Kedi yok, avlanıyor. Kedileri çağırıyorum. on dört tane kedi var.
Çok güzel yazmış.
Ee, bu bayramın, Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Bu karşıdaki mesire yerinin navigasyon yolu burayı gösteriyor. Gelen arabadan bir tanesi bayağı cana yakın, sevimli, insan canlısı bir hayvandı. Arabaya atıyor götürüyorlar. Yani Maya'yı getiren elli lira,
elli bin lira.
elli T L sadece getirir ama yerini söyleyene yüz bin T L. Şimdi bu Maya'ya hayvan bu burada zincir görmedi, bağ görmedi. Tamamen serbest yaşadı buraya. Elbisesini çıkardım. Burada yirmi dört saat geziyor. Ya şu hayvan hala bunalımda.